Kuhu.
Hanımefendi, araba her an patlayabilir. Buradan ayrılsanız daha iyi olacak. Efendim gelin.
Dev Narayan Chandel. Kurduğun oyun kötü bitti. Senin oğlun da nihayet öldü. <laughs>
Yakında Rajeev abimle konuşan oldu mu?
Ama Rajiv'le Kuhu'yu sürekli arayıp rahatsız etmeyelim kızım. Bırak biraz yalnız kalsınlar. Sanjeev?
Otoyolda bir trafik kazası meydana geldi. Bir araçta yaşanan patlamanın ardından araç alev aldı. Aldığımız bilgiye göre aracın içinde iki kişi bulunuyordu. İkisinin de hayatını kaybettiği tahmin ediliyor.
Ama bu abimin arabası değil mi?
Hayır. Böyle bir şey asla olamaz. Gerçek olamaz bu. Benim Rajiv'im. Bu mümkün değil.
Sanjeev. Sanjeev!
İşte korktuğum başıma geldi.
Otoyolda bir trafik kazası meydana geldi. Bir araçta yaşanan patlamanın ardından araç alev aldı. Aldığımız bilgiye göre aracın içinde iki kişi bulunuyordu. İkisinin de hayatını kaybettiği tahmin ediliyor.
Aldığım en güzel haber. Çok mutluyum. Bugün nihayet hedefime ve amacıma ulaştım. Aç şunun sesini. İsterim sadece ben değil, herkes bu müjdeyi kolayca duyabilsin. Benim avım ve onun zavallı koruması, ikisi de yok oldu gitti. Rajeev Narayan Chandel ve koruması Kuhu. İkisi de bugün can verdi. İkisi de ateşte yok oldu gitti. <laughs>
Kuhu.
Kuhu. Kuhu. Kuhu nereye gittin?
Hala! Hala! Topla kendini.
Raciv'im.
Baba, baba, halamla ilgilenir misin lütfen? Ben gidip kontrol edeyim.
Abla sakin ol. Ölmeden önce bunları da mı görecektim?
Hala, baba, abim arabada değil. Demek ki yaşıyor.
Evet doğru amca. Kuhu yengem de yok.
Rajeev! Kuhu!
Rajeev abi!
Rajeev!
Yenge!
Ben hayattaysam sen de hayatta olmalısın Kuhu. Yoksa ben yaşamazdım. Yüce Tanrım sen olmadan beni yaşatmasın. Buna hakkım var benim. Ama sen neredesin Kuhu?
Yenge! Abi!
Nereye gittin abi?
Abi!
Kuhu! Kuhu!
Ama bu Rajeev abimin sesi. Sancı abi! Amca! Ben Rajeev abinin sesini duydum.
Ne? Nerede?
Şu tarafta.
Hadi.
Rajeev abi!
Rajeev abi, Kuhu yenge!
Yenge!
Rajeev.
Kuhu neredesin Kuhu? Nereye gittin sen Kuhu?
Rajeev yaşıyor çok şükür.
Rajeev!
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 Kuhu!
Rajeev!
Rajeev!
Rajeev! Rajeev!
Kuhu!
Rajeev!
Abi!
Kuhu!
Abi!
Abi!
Rajeev!
Dikkat et. Yavaş. Dur. Yavaş.
Abi!
Yavaş.
Rajeev!
Kuhu!
Ne yapıyordun sen? Delirdin mi?
Rajeev?
Kuhum yok. Kuhum yok baba.
Maalesef o artık çok uzaklara gitti Rajeev.
Baba, benim hayatım kurtuldu. Ama Kuhum nereye gitti bilmiyorum baba. Her yeri aradım. Baba, Kuhumu kaybettim baba.
Kayıp mı? Nasıl yani?
Biz arabayla gidiyorduk. Birden peşimize arabalar düştü. O bana kenara çekmemi söyledi ama fren çalışmıyordu baba.
Geçti artık o.
Baba, Kuhu.
Tamam. Tamam, sakin ol.
Arabayı çarptım baba ama kazayla oldu. Kuhu.
Hepsi geçti evlat.
Hep benim dikkatsizliğim yüzünden oldu baba. Yeterince dikkat etmedim hala. Kuhu'yu kaybettim.
Sakin ol oğlum. Oğlum biliyorsun hiç kimse kaderi değiştiremez. Hı? Hadi. Polislere haber verildi. Onlar da Kuhu'yu arayacaklar. Hadi biz eve gidelim.
Baba.
Hadi gidelim.
Kuhu, Kuhu.
Gel.
Rajeev! Rajeev! Oğlum beni dinle. Çok şükür seni bulduk. Aynı şekilde Kuhu'yu da bulacağız. Sen hiç, hiç merak etme.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.